Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizle teknoloji hakkında bir şeyler öğretecektim. Sadece bugün saatlerin arasındaki farkı göstereceğim. Bir böyle bir saatimiz var, bakın böyle teknolojik. Bir de böyle bir saatimiz var. Bunun aradaki farkı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi burada saatlerin sayıları görünüyor, değil mi? Bunlar hiç değişmez. Bu saatler, bu sayılar hiç değişmez. Tek bu yelkovan, akrep ve dakika saniyeyi gösteren şeyle değişirler. Öyle gösterir saatte. Sonuç on dört, on beş, on altıdan başlayarak, on üçten başlayarak yirmi dörde kadar öyle gider. Benim küçük saatim sanırım. Prensesli. Bu arası, bu da onun arasındaki bu teknolojik saat olduğu için bu altıyı direkt e, yirmi altı yirmi altı geçiyor gibi göster, yirmi altıyı elli dokuz gibi geçiyor gibi gösteriyor normalde. Geçiyor. Gelsin. Evet, düştüm. Gerçekten de yani güzel bir saat ve seviyorum ben bu saati. Aralarındaki fark şudur arkadaşlar. Bunun, bunun, bu saatlerin bazen pili bitebiliyor, çalışmıyor. Ama bu saatlerin asla pili bitmiyor. Tamam. Ayarlanması zor. Ben hangi saatte diye sorarsanız elbette bu saat tercih ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Her rengi vardır.